Şimdi hiç vakit kaybetmeden integral menkul değerlere dönelim. Seda Yalçınkaya karşımızda, integral menkul değerler araştırma uzmanı. Seda Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, haftanın son iş ve işlem gününe geldik ve piyasaların adeta zikzak çizdiği bir haftayı geride bıraktık. Sabah saatlerinde Asya'da yine olumsuz havanın devam ettiğini gördük. Hafta başında bir miktar iyimserlik havası aslında ikinci iş ve işlem gününde gelmiş olsa da yine biraz daha aşağı yönlü piyasalarda hareketler gerçekleşiyor. İçeride biz ne durumdayız hem borsa hem de kur tarafında?
Tamam, dışarıya bakacak olursak Çin büyük bir korku yaratmıştı aslında ama sonrasında ise S&P'nin bize korku yarattığını gördük. Çünkü çok önemli seviyelerden, özellikle 2012 seviyesinden beri devam ettirdiği yükselişini aşağı yönlü kırma çabalarının olduğunu gördük. Şimdi S&P'nin yaratmış olduğu bu korkuyla birlikte bizim yurt içerisindeki endekste de ve gelişmekte olan diğer para birimleri endekslerine de olumsuz sirayet edebileceğini gördük ama bizde biraz daha kuvvetli bir duruş var diyebiliriz. Bu nereden kaynaklanıyor? 70.000 seviyesinin üzerinde kalmaya devam etmesinden anlıyoruz biz bunu. Özellikle 70.000 seviyesi üzerindeki ataklarda 72.500 seviyesine doğru bir sınırlı da olsa yükseliş görülüyor. Ancak burada çok iyimserlikten bahsedemiyoruz. Çünkü özellikle 2 yıllık tahvil faizlerindeki yükseliş hareketi ve dolar TL'nin 3 seviyesinin üzerinde kalması bizim endekste de kuvvetli bir yükseliş yapmamızı sınırlıyor. Bu nedenle öncelikli olarak şu anda 70.000 seviyesi üzerinde kalmaya devam edip etmeyeceğimize bakmakta fayda var. Bu bizim için önemli. Eşik seviyesi olarak alabiliriz. Onun dışında 72.500 seviyesi üzerinde uzamaların oluşup olmayacağını ve burada kalıcı bir görünüm sergileyip sergilemeyeceğine bakmakta fayda var. Ancak kuvvetlenmenin, endeksteki güçlenmenin oluşması için 75.000 seviyesi üzerindeki kapanışların oluşması lazım. Endekste biraz daha hisse senedi piyasasındaki güçlü şirketlerin yaratmış olduğu bir iyimserlik var. Bu bizi ayakta tutuyor diyebiliriz ama dolar TL'ye baktığımızda saat 10'da açıklanan işsizlik oranı ile birlikte çok çok TL'deki kuvvetlenmenin oluştuğunu söylemek mümkün değil. Çünkü işsizlik oranında oluşan yükseliş ve aynı zamanda istihdama katılım oranında ve burada tarım dışı istihdam gibi bazı değerlerde oldukça düşüş gördük. Bu nedenle de işsizlik oranındaki yükseliş hareketi bizi karşılamış oldu. TL'deki değer kaybı bu sabah itibariyle 3.04 seviyelerine doğru devam etti. Şu anda baktığımızda 3 seviyesi ile 3.0450 seviyesindeki yatay kanal bant bizim için oldukça kritik. Eğer 3.0450 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse o zaman geçmiş fiyat hareketlerinde görmüş olduğu zirve seviyesi olan 3.07 seviyesine doğru bir uzama görülebilir. Ancak şu anda baktığımızda 3 psikolojik seviye ile 3.0450 seviyesi arasındaki yatay hareket devam ediyor. Ancak şunu da belirtmekte fayda var. Saat 3.30'dan sonra ABD tarafından gelecek önemli veri akışı var. Oldukça yoğun olacak. Burada üretici fiyat endeksini, sanayi üretimi, kapasite kullanım verisini ve perakende satışları takip edeceğiz. Burada ABD tarafındaki önemli dinamiklerin oluşturduğu ekonomik veriler bize eğer dolardaki güçlenmeyi söylerse o zaman 3.04 üzerinde bir kapanış bizi karşılayabilir.
Evet, Amerika cephesinden gelecek olan o verileri takip edeceğiz ama bir yandan da gözümüz altında bir iniyor bir çıkıyor ve bu anlamda sabah saatlerinde ons fiyatına yansıyan rakamlar biz 4 Ocak'tan bu yana <clears throat> en düşük seviyeleri göstermekte. Bu anlamda izleyicilerimiz altın konusunda neye dikkat etsinler?
Şimdi altının aslında historik olarak gelişimi şu şekilde oldu. 2015'te biz FED baskısını çok hissettik. Sözlü yönlendirme ile birlikte altında büyük fonların, büyük yatırımcıların çok fazla altında durmadığını gördük. Ama 2016 yılının başında biraz daha jeopolitik risklerin gündeme gelmesiyle birlikte altının 1100 seviyesine doğru yükselişini kaydettiğini gördük. Şu anda baktığımızda biraz daha geri çekilme var. Çünkü piyasalar daha sakin. Jeopolitik risklerin biraz daha azaldığını görüyoruz. Bunu hissediyoruz. Şu anda 1080 seviyesi bizim için oldukça kritik. 1080 seviyesinin üzerine kalmaya devam ettiği sürece ons altındaki yükseliş hareketlerini biz tekrardan 1095 ve 1100 seviyelerine doğru takip edebiliriz. Ancak şu anda sadece ve sadece dolar tarafındaki faiz artırımına ilişkin faiz artırımının hızı, FED başkanlarının konuşmalarındaki hıza ilişkin, bu faiz artırımındaki hıza ilişkin ne derecede 4 faiz artırımı bekliyorlar, 2 ya da 3 faiz artırımı bekliyorlar. Buradaki bize iletilen şeyler aslında dolardaki hareketlilikten kaynaklı olarak ons altın fiyatlarına da etki ediyor. Şu anda çok çok kritik bir bölgede olduğumuzu söylemek doğru olmaz ama 1080 altındaki fiyat hareketlerinde satış baskısı oluşabilir.
Bu tabi grama da yansıyor. Hem TL'deki hareket hem de aynı zamanda ons altın fiyatlarındaki hareketlenme şu anda gram altında bir miktar yukarı yükselişi, bu sabah itibariyle yukarı yükselişi bize işaret etti. Çünkü dolardaki yükseliş bizi bu sabah itibariyle karşıladı. Burada 107.50 seviyesine dikkat etmekte fayda olacak. Özellikle buralara kadar yükselişlerde gram altında biraz daha karların realize edildiğini görüyoruz. O yüzden geri çekilmeleri biraz daha takip ediyoruz. Bu nedenle 105 seviyesinde şu anda 107.50 seviyesinde özellikle gram altındaki fiyat hareketlerinde de dikkatli olmakta fayda